Atfı tabii çok mühim. Her seferinde bunu söylüyorsunuz. Ya on ikinci yılına girdi işte artık on beş Mart e, tarihi itibariyle baktığınızda e, bitmedi yani orada insanlık dramı bitmedi, orada işte savaş hali bitmedi, halen gerginlikler sürüyor. Ara ara yine Ukrayna savaş, Ukrayna'daki olay üzerinden biraz gözlerimizi oradan çevirdik Ukrayna'ya ama hala alttan alta oradaki yangın da devam ediyor.
Niye bitsin?
Yani işte niye bitsin değil mi?
Niye, niye bitsin? Filistin Savaşı bitti mi?
Yok yani yüz dört yıldır
Birileri bu kriz üzerinden siyaset üretiyor. Kriz birilerinin emeline hizmet ediyor. Terör niye bitmez? Soğuk Savaş niye bitirilmedi? Ta Rusya tasfiye edilene kadar aynı ülkenin çocuklarının kanları ve gözyaşları üzerine birilerinin iktidar ve servet üretebilmesi için bu sağ sol çatışmasının sürdürülmesi gerekiyordu.
yani anladım.
Metaverse'ün kamil anlamda hayata geçirilebilmesi için global reset'in hayata geçirilmesi gerek.
Hmm.
Onun için bu ulus devletlerin sınır, rejim ve iktidarlarının tasfiye edilmesi gerekiyor. Yani Rusya da bu oyunun içinde.
Yani Çin'de.
Rusya öyle masum ya da Ukrayna ya da Amerika masum değil. Almanya masum değil. Fransa masum değil. İtalya masum değil. Türkiye uluslararası sistemle birlikte hareket edeceğim derken, dijital devrimden söz ederken masum değil.
Yani Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı o süreçlere baktığımızda sanayi devrimine geçişi görüyoruz. Doğru mu? Dengeler yeniden yazılıyor.
E şimdi yeni bir sanayi devrimi eşikte.
O ha orada bir orada bir reset var. Yine bir reset var. Şimdi diyorsunuz ki nasıl ki o dönemlerde sanayi devrimi üzerinden e, hakimler, etkin e, güçler varlıklarını sağlama alıp hegemonyaları altında ulus devletleri koordine ettiyse yeni dönemde bu kez sanayi devrimi değil ama Metaverse, Great Reset denilen süreçte o dört diye de ifade ediliyor.
Sanayi devrimi de var.
Ee, yeni bir süreçte yeni bir şey izliyoruz. Yani dünya genelinde
Yeni kavramlar, yeni kurumlar, yeni normlarla yeni bir düzen inşa edilecek.
hı hı, hareket. Eyvallah. Washington Post kaynaklı bir makalede Ukrayna'daki e, Rotary Kulübün, Rotaryanların silah dağıttığına yönelik bir bilgiyi gazeteci Banu Avar Facebook sayfasında yayınladı. Ve Facebook anında bunu kaldırdı. Misal, örnek veriyorum. Şimdi Rotaryenlere, hani Mason hocaları, yani askeri teçhizat siz nereden buldunuz, dağıtıyorsunuz falan. Acayip şeyleri de var yani bu Ukrayna'nın. Çok güzel e,
Ya bakın,
turnusol kağıdı oluyor bize. Dikkat ediyor musunuz?
ama basit bir şey söylüyorum. yirmi bin tane Eğit Donat'la Amerika tarafından yıllardır hazırlanan milis, savaşçı unsur var. Silahlı kuvvetlerin dışında.
Yani.
Bunlar nerede?
Nerede?
Boşaltılan hastanelerde, boşaltılan A V M'lerde, boşaltılan okullarda olabilir mi? Bunlar Ruslar tarafından vurulmuş olabilir mi? Onlar da hastaneye saldırıldı. Çünkü dışarıya bunu böyle tanıtmanız gerekir.
Hmm, tabii. Yani.
Amerika'nın otuz bölgedeki bu biyokimya laboratuvarlarını niye kimse sorgulamıyor? Yarın o biyokimya laboratuvarları sızıntılarından, Ukrayna'dan Wuhan gibi yeni bir mikrobun yayılamayacağı, yayılmayacağını kim garanti edebilir? Wagner'lar nerede?
Wagner dediğiniz e, Rus Rus özel e, savunma şirketleri.
Peki diğer, evet Rus özel kuvvetleri.
Evet.
Evet. Amerika'nın paralı askerleri nerede? NATO'nun özel harp, gayri nizami harp unsurları nerede? Niye? Tekrar soruyorum. Bakın bunları niye kimse dile getirmiyor?
Niye?
Herhangi bir ülke, herhangi bir medya grubu, herhangi bir akademisyen. Niye? Bir sahtekarlıkla karşı karşıyayız. Aslında bu savaş Ukrayna'da perdeyle gözümüzün önüne bir perde çekiliyor ama arkasında bütün insanlığa yönelik bir oyun oynanıyor. Hiç kimse de bunun üzerinde durmuyor.
Uyanın ey beni Adem diyorsunuz.
Ve bunun yarın nereden patlayacağını da bilmiyoruz.